Dördüncü yıl pastamızdan da bir dilim alalım abime. Ah.
Ha, bana mı?
Sana başka kim olacak abim?
Eline sağlık. Zahmet ettin kardeşim.
Afiyet olsun abim.
Abi ben de bir dilim alabilir miyim ya?
Abi vereyim, pastamız bol. 4. senemiz.
Çok teşekkür ederim.
Zaman ne çabuk geçti be. Değil mi? Hatırlıyor musun? Seni oyuna ben başlatmıştım.
Evet abi ya, unutur muyum? Hep birlikte giriyorduk oyunlara.
Abi beraber oyuna girdiğimiz zamanlar hatırlar mısın? Kafadan tak tak yiyip pat pat bayılıyorduk.
Evet abi ya. Ayağa kalkıyordum, vuruluyordum. Yere çömeliyordum, vuruluyordum. Neyse sonradan biraz öğrendik de birkaç kilo alıyoruz şimdi.
4 yıl olmuş be.
Abi hiç unutmuyorum. Sürekli sniper arıyordum ya. Hiçbir zaman da bulamıyordum. Ama zamanla onu da çözdük bir şekilde.
Benim el bombasıyla olan anılarımı hatırlar mısın? <laughs> Alıyordum bombayı, camdan atayım derken tak sekiyordu bizim yanımıza, pat pat deyip dördümüz de ölüyorduk.
Beyler artık hediye bölümüne geçelim mi?
Geçelim abi tabii.
İlk hediye benden. Baker Başkan.
Kozmik abi ne gerek vardı?
Çam sakızı çoban armağanı. Umarım hoşuna gider dostum. En güzel günlerde patlatman dileğiyle dikkat et sekmesin.
Abi sekmeyecek, deneyeceğim, patlatmayacağım. O zaman benim de sana bir hediyem var. Hemen veriyorum.
Şaka.
Burada.
Oha.
Umarım beğenirsin.
Ne diyorsun?
Abi beğendiysen bir hediye daha vermek istiyorum. Sevdiğim bir şey.
Baker Başkan'dan UC he?
Abi UC istediğin deseni alabilirsin.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Rica ederim.
Ben de aldım sana bir hediye, gel. Osman'ım gel, aldım sana şimdi hediye. Bak içine, göster bakalım.
Abi o biraz büyük değil mi ya?
Boyuna göre aldım. Hadi aç bakalım, beğenecek misin?
Oo abi sniper. Çok teşekkür ederim.
Kardeşim artık aramazsın sniper.
Benim de sana güzel bir hediyem var.
Aa.
Buyur bakalım, beğenecek misin?
Ya niye yaptın? Niye zahmet ettin? Aa, en sevdiğim silah. Bir de kas kalmış şakacı seni. Kafadan yemeyeyim ya.
Evet.
Çok teşekkür ederim Osman'cığım. Zahmet ettin ya.
Rica ederim.
Gel sarılayım.
O zaman PUBG Mobile'ın 4. yılı hepimize kutlu olsun. Ya oğlum atmayın şu zehirli oku. Benim elime silah vermeyin ya.
Abi sana da silah hediye etti, kafamıza dönüp sıktın ya.
Bizde silah çıktı mı patlar birader.
Abi o kadar mesaimiz var. İnsan takım arkadaşını sıkar mı ya?
Abi ne güzel 4. yılımızı kutluyorduk. Sizin yapacağınız işim ben ta...
Bağırma lan milletin içinde.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz de oyunda başınıza gelen enteresan bir olayı yorumlar kısmına yazarak UC kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Görüşmek üzere.